Nevşehir Anadolu R T V olarak il, ilçe, belde ve köylerdeki vefat haberlerine yer vermeye devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de üç kişi hayatını kaybetti. Ortahisar kasabası halkından Ahmet Şarlak'ın eşi yetmiş dokuz yaşındaki Emine Şarlak hayatını kaybetti. Emine Şarlak'ın cenazesi gün içerisinde toprağa verildi. Ürgüp ilçesi Başdere köyü halkından Bekir kızı Emine Koç seksen dokuz yaşında hayatını kaybetti. Emine Koç'un cenazesi öğlen namazına müteakiben Başdere köyünde toprağa verildi. iki bin Evler Mahallesi halkından Sıddık Çapacı hayatını kaybetti. Cenazesi öğlen namazına müteakiben Kurşun Camii'de kılınan cenaze namazının ardından Kaldırım Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله.